Alo.
Hangi cehennemdesin?
Ee, dünyanın öbür ucunda.
Demek Amerika'ya gittin.
<laughs> Başka yol bıraktın mı ki?
Sabah da aradım. Cevap vermedin. Kahvaltı ediyordunuz herhalde.
Nereden bildin? Ama buranın kahvaltıları hiç bizim oranınkilere benzemiyor.
Büyük rastlantı. Burada da sabah. Bana bak Remzi Efendi. Amerika ile aramızda yedi saat var. Ne diyeceksin buna?
O kadar cahil değiliz çok şükür. Daha alışveriş edemedik de akşam kahvaltı edelim dedik.
Kes! Yalan söyleyip durma. Sen o uçağa hiç binmedin. Gitmediniz.
Yok, uçağa bindik, İstanbul'a geldik de oradan devam edemedik.
Senin anlaşmamız bu muydu? He?
Demek paranı alıp kuyruğunu kıstırıp yok olacaktın öyle mi?
Ee, olduk sayılır. Memleketi terk ettik işte.
Yusuf her şeyi öğrenmiş.
Nasıl?
Onu da sen söyleyeceksin. Senin o iğrenç kızın her şeyi söylemiş. Teker teker.
Hay Allah.
Bana bak. O kızını ver bana. Derhal telefona çağır.
Ee, duşa girdi.
Çıksın o zaman. Bana bak. Beni deli etme Remzi Efendi. Ver şu kızını bana. Yanında değil değil mi? Sen bindin o uçağa. Ama o hiçbir zaman o uçağa binmedi. Yusuf'u da buldu.
Yok öyle değil de.
Bana bak Remzi Efendi. Hangi cehenneme girdiyse derhal bulacaksın o kızı.
Vallahi e, e, benim bu işte kabahatim yok. Uçak sırasındaydık. Lavaboya gitmiştim. E, döndüm baktım kız yok. Herhalde uçağa bindi dedim. Ben de bindim. İçeride göremedim. Eh, gerisin geride çıkamadım tabii.
Gene kaçırdım desene sen şuna. Allah cezanızı versin. Senin gibi salak adamın kızına bak. Parmağında oynattı ayol hepimizi. Yusuf'u da buldu.
Vallahi e, benim bir kabahatim yok. Ben anlaşmaya sadık kalacaktım. Ama kız beni ekti işte. Hayır, nerede olduğunu da bilmiyorum ki.
Demek bilmiyorsun yerini.
Vallahi kızlarımın ölüsünü öpeyim bilmiyorum.
Bana bak Remzi Efendi. O kızın hangi cehennemdiyse, hangi deliğe girdiyse bul onu. Duydun mu? Bul onu! Salak. Artık o mu salak yoksa sen mi salak belli değil. Şimdi sıra Talat'ta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.